Merhabalar, bu videoda altıncı sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden on beşincisi olan metin türleri alt başlıklı testimizi çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Haber yazısı, B. Hikaye, C. Anı, D. Gezi yazısı. Okuyalım metnimizi. Lisedeki edebiyat öğretmenimiz Sabahattin Eyüboğlu bir gün Ankara'daki şairleri ve yazarları okulumuza getirmişti. Açık oturum benzeri bir edebiyat gecesi yapıldı. Cahit Sıtkı Tarancı başta olmak üzere bütün şairler şiirlerini okudular. Edebiyat konuları üzerine tartıştılar. En ateşlileri Yaşar Kemal'di. Bir ara bu okunanların hiçbiri şiir değil. Şiir halktan söz etmeli, halkın sancısını, çilesini taşımalı dedi. Öbürleri de ona cevap verdiler. Daha sonra bize de şiir okuttular. İlk şiirimi okurken şaşırıverdim. Öyle utandım ki kıpkırmızı kesildim. Cahit Külebi, zararı yok. Bende de olur böyle. İnsan unutabilir. Hiç belli etmeden geçivereceksin deyince rahatladım ve başka bir şiir okudum. O zaman alkışladılar. Şimdi arkadaşlar burada geçmişte yaşadığı bir hatırayı bize anlatmış. Ne olabilir türü? Tabii ki sadece anı olabilir. Cevap Ceyhan. İkinci sorudayız. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Günlük, B. Mektup, C. Anı, D. Tiyatro. Bakalım. Bilgi ağacım, sevgili dergim. Seni okurken çok eğleniyorum. Bana ve tüm okuma meraklılarına dünyanın farklı köşelerinden bilgiler sunuyorsun. Derslerime başarı, bilgilerime bilgi katıyorsun. Seni çok seviyorum. Başka bir sayında yazılarımı ve yaptığım resimlerimi görmek dileğiyle hoşça kal. Burada arkadaşlar bir dergiye yazılmış mektup söz konusu. Ben buna günlük diyemem, anı diyemem, tiyatro diyemem. Tabii ki mektup diyebilirim. Cevap Bursa. Üçüncü soru. Bu metinle ilgili dört yargı vermiş. Yargılarından hangileri söylenemez? bir. Hikaye edici bir metinden alınmıştır. iki. Karşılaştırma yapılmıştır. üç. Benzetmeye yer verilmiştir. dört. Birinci kişi ağzından anlatılmıştır. Şimdi özellikle dördüncü yargıya bakalım. Birinci kişi ağzıyla anlatılmıştır diyor. İki tane anlatıcı ağzı vardı. Birinci kişi ağzı ve üçüncü kişi ağzı. Birinci kişi ağzıyla anlatımda ben, biz kişileri kullanılırdı. Ben yaptım, biz geldik kişileri e, kullanılıyordu arkadaşlar. Anlatıcı hikayenin, olayın içerisinde kendisini de e, katarak bize yansıtıyordu. Fakat üçüncü kişi ağzı anlatım bunun tam tersiydi. Dışarıdan bir göz anlatırdı bize hikayeyi, olayı ve üçüncü tekil ile üçüncü çoğul kişiler kullanılırdı. Yani o ve onlar kişileri rahatlıkla kullanılırdı bu tür metinlerde. Bakalım şimdi metni okuyalım.
Bahçıvan Akkavak köyünde doğmuş, orada yaşamıştı. Yaşamı boyunca köyünden öteye geçmemişti. Bu topraklardan ayrı kalmanın ne demek olduğunu biliyordu. Şu bereketli toprağın üstünde ve uçsuz bucaksız mavi göğün altında yabancısı olduğu hiçbir duygu yoktu. Kendi dar ve sert kabuğunda yaşayan diğer insanlara göre daha zengindi bahçıvanın iç evreni. Bakın diğer insanlarla bahçıvanı karşılaştırdı. O zaman ikinci yargıyı elerim. İki olanları da eledim. Ayrıca bir olayı anlatmış burada arkadaşlar. Bir bahçıvanı anlatmış. Yani hikaye edici bir metin diyebilirim. Biri de e, onayladım. Yalnız üçüncü yargıdaki benzetmeyi bulamadık metinde. Dolayısıyla üç cevaplarımızın arasında olacak. dörde geldiğimde birinci kişi ağzıyla anlatılmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, üçüncü kişi ağzından anlatılmıştır. Burada anlatıcı olayın içerisinde kendi yer almıyor. Dolayısıyla cevabın arasında dört de olacak. Dördüncü yargıda yanlış. üç ve dört hangisinde verilmiş? D şıkkında verilmiş. Cevap Denizli. Dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yay ayraç içinde verilen türde yazılmamıştır? A şıkkına bakıyorum. Yay ayraç içinde tiyatro verilmiş arkadaşlar. Evet, karşılıklı konuşma biçiminde kişilerin isimleri de yazıyor. Dolayısıyla burada bir tiyatro metni söz konusu. Bunu direkt eleyebilirim. B'ye bakıyorum. Haber yazısı demiş. Biliyorum ki haber yazısı topluma bir olay hakkında, bir durum hakkında bilgi vermek için yazılan yazılardı arkadaşlar. Okuyalım B şıkkını. İçimiz çirkinse sırmalar giysek süslenemeyiz. Kalabalığa, budalalığa gönül vermişsek insan erdemlerine ulaşamayız. Kişi ancak kalbiyle güzel olabilir. İçindeki zenginliklerle insanların kalplerini kazanabilir. Burada arkadaşlar bir denemeden alınmış metin söz konusu. Haber yazısı değil. Bana hiçbir haberi duyurmuyor. Cevap B gibi duruyor. B'de yay ayraç içinde verilen metin türü yanlış gibi duruyor. C'ye de bakalım. Masal demiş. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar çocukların içinde neşeyle oynadıkları bir bahçe varmış. Bu bahçe yıllardır ortalarda görünmeyen bir deve aitmiş. Günlerden bir gün dev geri gelmiş, bahçesinde oynayan çocukları görünce onlara burası benim bahçem, çabuk buradan uzaklaşın demiş. Bakın arkadaşlar, olağanüstü kahramanlar var. Bir varmış bir yokmuş diye tekerlemeyle başlıyor. Dolayısıyla bu bir masal türünde metindir, eledim. D. Fable demiş. Fable neydi arkadaşlar? Hayvan masallarıydı. Kahramanları, kişileri hep hayvanlardan oluşacaktı. Yine olağanüstü özellikler gösteriyordu. Okuyalım. Keçinin biri bir gün sürüsünü bir yana bırakmış. Bir başına otlaya otlaya çekip gitmiş. Hain kurt kaçırır mı? Hemen görmüş keçiciyi. Ha, işte ağzıma layık bir lokma. Yaşasın demiş. Keçicik bakmış ki kurtuluş yok. Eh ne yapayım? Madem ölüm kapıya geldi, bari önce biraz kaval çal ki neşeleneyim demiş. Bakın arkadaşlar, burada bir hayvan masalı söz konusu. Dolayısıyla bu bir fable örneğidir. Sadece B şıkkında verilen haber yazısı metin türü yanlıştır. Bu yüzden cevabım Bursa.
Beşinci sorudayım. Aşağıdakilerden hangisi hikaye edici bir metin değildir? Biliyorum ki metinler temel olarak ikiye ayrılıyor. Birincisi hikaye edici metinler, ikincisi bilgilendirici metinler olmak üzere. Hikaye edici metinlerde bir olay söz konusu oluyordu, kahramanlar söz konusu oluyordu. Bilgilendirici metinlerde ise arkadaşlar bir olay örgüsü yoktu. Sadece bilgi vermek amacıyla yazılan metinlerdir diyebilirim. Okuyalım şıkları arkadaşlar teker teker. A. Karanlık ve dar yollarda ellerinde fenerle komşudan dönen kadınlara rastladı. Yavaş yavaş kasabanın dışına uzanarak büyük çayın kenarına geldi. Burada uzun bir tahta köprü vardı. Havran'a ve Kemer'e gidecek arabalar bu köprünün üstünden geçiyordu. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir olay var. Bir kahramanın başından geçenler anlatılıyor. Dolayısıyla hikaye edici bir metinden alınmıştır. Eledim. B. Öfke ve kin doğruluğun sınırları dışındadır. Bu duygular mantığını kullanmayan insanların işine yarar sadece. Doğru ve temiz işler hep ölçülü ve ağırbaşlıdır. Ölçü olmayan yerde kavga, gürültü ve haksızlık vardır. Bakın burada arkadaşlar kahramanlar yok, olay örgüsü yok, zaman, mekan unsurları yok. Dolayısıyla sadece bir fikri savunuyor, bir fikir anlatıyor bana. Bilgilendirici metindir diyebilirim. Cevap Bursa gibi. C'ye ve D'ye de bakalım hemen. C. Burası beni hasta edecekti. Birden ürperdim ve ellerimi yüzüme götürdüm. Şu mahzende, şu kış gecesinde, şu hava akımlarının ortasında terliyordum. Terden ıslanmış saçlarıma dokundum. Bakın bir olay anlatıyor. Bir kişinin başından geçenleri hikaye edici bir metindir. Eledim. D. Gece olunca ağaçların bilgesi o tatlı sesiyle ormana masallar anlatırmış. Ağaçlardan biri kurumaya yüz tutsa bütün ağaçlar ona yardım etmek için elinden geleni yaparmış. Gökyüzünden yağan yağmuru bile adaletle bölüşüp içerlermiş. Bakın burada da kahramanların başından geçen olaylar anlatılıyor. Dolayısıyla hikaye edici bir metinden alınmıştır diyebilirim. Bunu da eledim. Ee, geriye hangisi kaldı arkadaşlar? Sadece B şıkkı kaldı. Bu yüzden cevabım Bursa. Altıncı soru. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır. B. Benzetmeye başvurulmuştur. C. Hikaye türünde yazılmıştır. D. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Metni okuyalım. Öğretmen son mektubu da zarflayıp öteki zarfların üstüne bıraktı. Zarflar ak güvercin güzelliğinde üst üste sıralanmıştı. Öğretmen kalktı, gerindi, hiç uykusu olmadığını düşündü. Ses etmeden dışarıya çıktı. Gecenin nemini yüklenmiş mindere sessizce oturdu. İbrahim Ağa'nın bağı üstünde dinlenen yıldızlar iri iri parlıyordu. Burada arkadaşlar gözlerimin önüne bir resim meydana getirmeye çalışıyor. Dolayısıyla betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır. Zarflar ak güvercin güzelliğinde üst üste sıralanmıştı derken benzetmeden yararlanılmış. B'ye artı koydum.
Bir olay örgüsü içerisinde bana bir şeyler anlattı. Kişiler var, mekan var, bir olay var. Dolayısıyla hikaye türünde yazılmıştır diyebilirim. D'ye bakıyorum, anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır diyor. Bunun tam tersi arkadaşlar, anlatım üçüncü kişi ağzından yapılmıştır. Çünkü anlatıcı olayın içerisinde kendisi yok. Sadece bir gözlemci olarak dışarıdan anlatıyor olayı. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır. Yedinci soru. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Masal, B. Hikaye, C. Haber yazısı, D. Anı. Kuzey Kutbu'nda son dokuz ayda Türkiye kadar buzul eridi. NASA'nın araştırmalarına göre Kuzey Kutbu'ndaki buzullar eskisinden daha hızlı eriyor. NASA'nın iki bin dört ve iki bin beş uydu verilerine göre Kuzey Kutbu'nun tüm yıl boyunca kalan daimi buzulları yüzde on dört oranında azaldı. NASA uzmanları bunun Türkiye'nin yüz ölçümü kadar bir buzul kütlesinin erimesi anlamına geldiğini belirtiyorlar. Buraya baktığımda arkadaşlar buzullarla ilgili bir haberi e, topluma duyurma amacıyla yazılmış bir metin. E, küresel ısınma ile alakalı yazılmış bir metin. Dolayısıyla sadece haber yazısı diyebilirim. Masal diyemem, hikaye diyemem, anı diyemem. Bir olayı, bir yaşanan bir doğa olayını veya bir araştırmayı topluma duyuruyorsa tabii ki haber yazısı olmak zorunda. sekizinci sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kalp güneşe benzetilmiştir. B. Dize sonlarında ses benzerlikleri vardır. C. Mecazlı ifadeler kullanılmıştır. D. Kişileştirme yapılmıştır. Bakalım öncelikle B şıkkını inceleyelim. En kolay olanı bu olduğu için. Sabahı güneşe, siyahı ateşe bakın. Güneşe ve ateşe, ayrıca sabahı ve siyahı sözcükleri arasında ses benzerlikleri var. Dolayısıyla B doğrudur. B'yi elerim. Ayrıca şiiri okuyalım, ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Birçok üzüntüyle ettik sabahı, haber yolladık ümitsiz güneşe. Bakın ümitsiz güneşe derken kişileştirme yapılmıştır. Doğru. Alıştık geceye, sevdik siyahı, veda ettik kalplerimizde yanan ateşe. Şimdi gerçek anlamından uzaklaşan mecazlı söyleyişler de söz konusu arkadaşlar. Yanan ateşe veda etmek vesaire kavramlar tabii ki neyi ifade ediyor? Mecazlı söyleyişleri. Dolayısıyla C'ye de artı koydum. A'ya bakıyorum, kalp güneşe benzetilmiştir diyor. Bir daha okuyalım. Birçok üzüntüyle ettik sabahı, haber yolladık ümitsiz güneşe. Alıştık geceye, sevdik siyahı, veda ettik kalplerimizde yanan ateşe. Burada kalp güneşe asla benzetilmemiş. Dolayısıyla cevabım Adana. Dokuzuncu sorudayız. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Kurguya dayalıdır. B. Kişileştirmeden yararlanılmıştır. C. Hikaye edici bir metinden alınmıştır. D. Benzetmeye yer verilmiştir. İnceleyelim metni. Küçük ve şirin bir kız Aydede'yi seviyordu.
Zamanla aralarında büyük bir sevgi ve dostluk oluştu. Şimdi ay ile bir kızın arasında dostluk oluşuyorsa burada bir kurgu söz konusudur diyebilirim. Dolayısıyla A'ya artı koydum. Ay dedenin, yani burada ay kastediliyor, biriyle dostluk kurması ayrıca kişileştirme söz sanatıdır. Dolayısıyla B'yi de artı koydum. Çünkü insan dışı bir varlığa insana ait olan özelliği vermiş. Devam edelim. Kızın sesi çok güzeldi ve Ay dede için her gece şarkı söylüyordu. Bulutlu bir gecede Ay dedeyi göremeyen kız ağlamaya başladı. Ay dede de küçük kızı göremediği için ağlıyordu. Burada arkadaşlar bir olay örgüsü içerisinde bana metni vermiş. Kişiler var, mekan var. Yani hikaye edici bir metinden alınmıştır diyebilirim. Fakat metnin hiçbir yerinde benzetmeye rastlamadık. Bu yüzden cevabımız Denizli. onuncu sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bilgilendirici bir metindir? Bilgilendirici metin dediğinde arkadaşlar aklıma olay örgüsü gelmeyecek asla. Kişiler, olay, zaman, mekan unsurları gelmeyecek. Sadece bir konu hakkında bana fikir veren, bilgi veren metinler olacak. A'ya bakıyorum. İmece gününde kızlar, delikanlılar en güzel giysilerini kuşanmışlardı. Bakın kahramanlar var, bir olay anlatmaya başladı. Bu hikaye edici bir metindir. Eledim. B. Sıcak bir yaz günüydü. Bakın zaman unsuruyla başladı. Bir olay anlatmaya başladı. Dolayısıyla bu da hikaye edici bir metindir. Eledim. C. Günümüzde kirlilik en önemli çevre sorunlarından biridir. Kirliliğin yol açtığı en kötü sonuçlardan biri de asit yağmurlarıdır. Bu yağmurların etkisiyle ormanlar yok olabilir. Göllerdeki canlı türleri tükenebilir, insanlar zarar görebilir. Bakın burada asit yağmurları hakkında bana bilgi verdi. Herhangi bir olay, işte kişiler, zaman, mekan unsuru söz konusu değil. Dolayısıyla C şıkkı bilgilendirici bir metindir diyebilirim. D. D'ye baktığımda arkadaşlar karşılıklı konuşma şeklinde bir tiyatrodan alınmış parça söz konusu. E bu da olay metnidir. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabımız C. on birinci sorudayız. Bu test için son sorumuzdur arkadaşlar. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Gezi yazısı, B. Haber yazısı, C. Hikaye, D. Anı. Okuyalım metni. Budapeşte'nin en bilinen simgeleri olan heykeller her köşeden karşımıza çıkıyor ve bizi selamlıyor. Burada adım başı heykelle karşılaşsak da Küçük Prenses heykelinin yeri bambaşka. Tramvay hattı üzerindeki bir durakta bulunuyor bu heykel. Bu sevimli kız çocuğu heykeli ilk bakışta bir erkek çocuğunu andırıyor. Bakın burada yazar arkadaşlar Budapeşte'ye gitmiş ve orada gördüklerini bana anlatıyor. Tam olarak neyin özelliği bu metin arkadaşlar? Neyin özelliğini yansıtıyor? Tabii ki gezi yazısının özelliklerini yansıtıyor. Cevabım A. Şunu da hatırlayalım. Gezi yazısının diğer adı neydi? Tabii ki seyahatnameydi. Seyahatten de aklımızda kalabilir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, bu videoda altıncı sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden on beşincisi olan metin türleri başlıklı testimizi detaylı bir şekilde çözümledik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Sağlıkla kalın.